Medya mensuplarına seslenmek istiyorum ilk olarak. Depremden etkilenen çocukları lütfen medyada paylaşmayalım, medyaya çıkarmayalım. Ee, özellikle e, çocuklar zaten travmalı durumda, daha da travmaları artacak demektir. Ee, bu arada e, medyada e, pek çok çocuk resmi geziyor, sosyal medyada ve medyada. E, çocukların farklı, aynı resmi farklı çocuklar altında paylaşıldığını görüyorum. Bu da çocukların tehlikeli, bulundukları tehlikeli durumu arttırıyor. Çocuklarımızın resmini, çocuklarımızın isimlerini, çocuklarımızın nerede bulunduğunu kesinlikle sosyal medyada paylaşmayalım. Medya mensupları da depremden etkilenen çocukları lütfen çıkarmayın.